Senin haberin yok mu ya? Gelmedi olaydan. Öyle beraber mi götürecek? Tamam.
Yukarıda ya diğeri.
Ha tamam, oraya öyle o şekilde götür.
Hadi Hüseyin abi.
Bir dakika abi, bunlara bak. Biraz daha çek. Şunun da bir bagajın size zahmet açın da kapıyı.
Bu sabah elim bir kazayla karşı karşıya kaldık. Çok üzücü bir durum söz konusu. Aşırı hız ve dikkatsizlik nedeniyle iki araç çarpıştı. 4 vefat eden kardeşimiz var. 3 de ağır yaralımız var.
Saat 8:20 geçe Menemen yolundan gelen bir araçla dönüş yapan, şehir içinden dönüş yapan bir araç İpek Kağıt Fabrikası önünde maalesef kaza yaptı. Bu kaza sonucu 4 vatandaşımız maalesef kaybettik, eksi oldu. 3 vatandaşımız da yaralı. Kaza yapan araçlardan birinin ibresi 150'de olduğunu gördük.